Abi telefonu versene ya.
İşim var lan.
Baba!
Lan ne oluyor?
Baba!
Lan tamam.
Baba!
Canım kardeşim ha.
Anamı siktirim baba.
Al. Pizzanız 5 dakikaya orada efendim. Ön tekerden koptu, yetişemeyeceğim.
Şu planı.
Nereye?
Okula.
Kaçlısın sen?
2000.
Kısa mı uzun mu?
Onu ancak ağzına alınca anlarsın.
Arkadaşlar çevremizdeki doğal güzelliklere sahip çıkalım.
Sefa benki bitti, hadi gidelim.
Ya
But first, let me take a selfie.
I know the distance is a fact.
kardeşim tutar mısın şunu? Lan nereye gidiyor?